yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Evet, yanlış duymadınız. Tıpkı Cumhuriyetimiz gibi yüzüncü yaşını kutlayan yüz yıllık koca bir çınar sevgili Fatma Meşeci teyze. Aslında onun hayat hikayesi tıpkı Cumhuriyetimizin bu topraklara kök salmış o güzel hikayesi gibi. İstedik ki bugün Beykoz Tokatköy'de yüz yıllık çınarımız Fatma Meşeci teyzemizi birlikte tanıyalım. Onun için o kök salan çınarın dalları, sevgili evlatları ve torunlarıyla birlikte olalım. Buyurunuz efendim, yüz yaşındaki Fatma Meşeci teyzemizi evinde ziyaret ediyoruz.
Mutluyum, bakıyorlar. Gelinim bakıyor, kızım bakıyor. Barış var, Sibel var, Hava var, kendi kızım var. Hepsi bakıyorlar çok.
Kayınvalidemle Fatma anne, hem kaynana annedir.
Ben ailenin en büyüğüyüm. Ee, anneannem biraz da kızlardan yana sanki. O yüzden kız torunlarına biraz daha düşkünce diyebiliriz. Ama beni ayrı sever. <laughs> Orası da bir ayrıcalık tabii.
Seviyorum, hepinizi severim.
Sağ ol anneanne, sağ ol. Cumhuriyetimiz yüz yaşında. Şükürler olsun anneannemiz de inşallah yüz yaşına değdi. Allah anneanneme uzun ömürler versin, sağlıklı, sıhhatli. Ülkemize, vatanımıza, milletimize, devletimize ve cumhuriyetimize daha nice uzun asırlar geçmesi dileğiyle diyelim. Sizler de geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür etmiş olalım.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Yüz yaşındadır ya. Cumhuriyet çok yaşasın.